Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sessiz Sakin'in Gürültülü Maceralarından üçüncü kitap olan Acayip Bir Gazete kitabı ile birlikteyim. Hadi o zaman özetimize başlayalım. Sessiz'in öğretmeni bir gün öğrencilerine seçmeleri için bir kağıt, kulüp seçmeleri için bir kağıt vermişti. Sessiz kovalama, kovalanmadıkça koşmamak gerektiğine inanırdı ve çok üşengeç biriydi. Genellikle yirmi dört saat uyumak isterdi. Ama okul olunca uyuyamazdı. Sessiz kendine göre hiçbir kulübün olmayacağını düşündü ve hiçbir şeyi seçmedi. Arkadaşlarının hepsi bir kulüp söyleyince öğretmeni Sessiz'e dedi ki, "Sessiz evladım, sen niye bir kulüp seçmedin?" Sessiz dedi, "Öğretmenim hiçbiri bana göre değil." Sessiz öyle deyince öğretmeni dedi, "O zaman senin yerine ben seçeyim" dedi. Sessiz de kabul etti. Öğretmeni Sessiz'in çok güzel hikayeler yazdığını bildiği için onu gazetecilik kulübüne yazdırmıştı. Sessiz okuldaki garip garip olayları araştırıyordu. Mesela her gün birinin eşyası kayboluyordu. Bir arkadaşının da ayakkabıları yırtılmıştı. Ona yine ayakkabı aldılar ve Sessiz de ilk haberini yapmış oldu. Melike öğretmen ve öğrencileri yeni yaz modası başlattılar diye bir haber yapmıştı Sessiz. Ardından okulda bir sürü şey kayıp oluyordu. Sessiz bu olayın da gizemini araştırmıştı. Bir kedi her zaman bir eşyaları götürüyordu. Yavruları vardı ve onları ısıtmak için alıyordu eşyaları. Sessiz de onları bulduktan sonra herkese anlatmıştı. Ve böylece gazetenin üçüncü sayfası da tamamlanmış oldu. Sıra gelmişti ikinci sayfaya. İkinci sayfada ise genellikle spor haberleri olurdu. Ve Sessiz de şöyle bir haber yaptı. Sınıf maçlarında sınıf maçlarında kazananlar belli oldu diye bir manşet yazmıştı habere. Ve o haber gazetecilik kulübü arasında birinci seçilmişti ve Sessiz'in çok güzel bir gazete yazdığı anlaşılmıştı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ve birkaç gündür video çekemem arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. Hepinize görüşürüz. Bay bay.